Erkek, üç kadın ve bir papağan var. Ama papağan kadınlardan daha çok dikkat çekmeye
Ama o papağan Madonna'nın şarkısını biliyor.
Çocuk bunlar lezbiyen ve homoseksüel.
Gidelim mi?
Dur sallama abla. Yes.
Şunu burada içmek zorunda mısın? Eve 2 blok mesafe kaldı.
Partiler beni kızdırır. Rahatlıyorum.
Yasal yollardan rahatlayamaz mısın?
Ye ye.
Ya polis aramayı durdurursa?
Ye ayağını ye. Hop aferin.
Polis vermez
Ama hikayeleri yeniden başlar.
Ye ye bakayım.
Bu gece eve birlikte dönmezsek ne olduğunu anlarsın.
Bir pipini ye.
Hey bak bak.
Pipini ye.
Şu şeyi bırakalım artık.
Ye pipini. Ye pipini.
Her gece çarpımızda yaşanan şu rutin ayrılma zırvalığını.
Ye şimdi.
Gerçekten
Ye bakayım oğlum ye.
Burada duruyor. Ben hiçbir şeyi bırakmıyorum. Çünkü unutma, bırakıyor dediğin kişi tam 2 ay önce burada bırakılmıştı.
Ama hala birlikte oluyoruz.
Birlikte oluyoruz çünkü bir ilişkimiz vardı. Arkadaş olduğumuz için değil.
Sen neden söz ediyorsun? Biz hala sevişen iki arkadaşız. Ben fazlasını istiyorum, sen istemiyorsun. Seni bırakmıyorum çünkü seni seviyorum. Umutsuz bir şekilde elim kolum bağlı. Sakinleşmeni, kendine gelmeni ve beni sevmeni bekliyorum.
Ha?
Sen de bekletiyorsun çünkü.
Ala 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 ala. Ala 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 ala.
Yeni
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Dur bir sallama.
Aa, hayır. Bir saniye bekle. Televizyondaki ilk karakter.
Yok.
Bay bay, el salla. El salla.
Her zaman ona iyi geceler diyen son
El salla. Oğluma bak.
Metkul.
Mehmet.